Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir tane dört kasa aracımız var. F otuz iki kupe kasa koduyla Estoril mavi. Müşterimizin isteği üzerine M dört ön tampon, M dört kaput ve M dört çamurluklar uygulayacağız. Parçalarımız daha önceden boyada hazırlanmıştı. Bugün de kaporta aşamasını bitirip aracın montajını yapıp müşterimize teslim edeceğiz inşallah. Arka kısmında M dört tampon istemiyor. Normal standart M tamponla M performans difüzör uygulaması var. O yüzden e, değişiklik kendisi de istemedi. Arkasının hoşuna gittiğini düşündü. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Şimdi hep birlikte montaj aşamasına gidebiliriz.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Aracın kaportada söküm işlemlerini bitirdik. Şimdi montajına başlıyoruz. Bu arada burada bir arkadaşımız var. Uzun zamandır arabasıyla uğraşıyordu. Onun da arabasından size bahsetmek istiyorum. Kendisi hala uğraşıyor arabasıyla. Derin Bey merhaba.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Siz hoş geldiniz asıl. Neler yapıyorsunuz E kırk altınızda?
Şöyle çekebiliriz.
Bize bir anlatır mısınız? Neler yap? Yaklaşık beş aydır altı aydır herhalde sanayide uğraşıyorsunuz arabanızla. altı ay oldu. Neler yapıyorsunuz? Neler yaptınız? Bize biraz bahsetmek ister misiniz?
Tabii ki. Şurada metanol kutumuz var. Metanolün montajı tamamlandı. Ee, müzik sistemimiz vardı. Şurada gelsin hemen. Çek çekebiliriz şu bölümleri. Şurada müzik sisteminin montajı bitti. Ee, Berkay'ı için teşekkür ederiz.
Mikrofonu yakınlaş.
Evet, mikrofona biraz yakın konuşmamız lazım. Sesimizde sıkıntı yaşamayalım.
Araç boyanıyordu biliyorsun.
Evet, araç boyanıyordu. Aracımız bu arada iki bin iki E kırk altı dört kapı üç otuz X E. Derinin yıllardır bindiği bir araba ve yıllardır da uğraşıyor. Arabanın arka çamurluklarını M üçe çevirdi. Onun haricinde bize neler yaptın? Biraz bahseder misin?
Komple yürür M üç oldu. kırk altı M üç oldu. Şu an dünyada altıncı galiba tam dönüşüm full body conversion olan kırk altı M üç. Fakat bunda standart D N A'sına sabit kaldık. M elli dört B otuz var üstünde makine olarak. Onu biz turbo ile besledik. O da diğer bölümlerde çıkar herhalde.
İnşallah bir sonraki bölümlerde senden de bir video yaparız.
<laughs> Tesadüfen karşılaştık.
Derine de buradan teşekkür ederiz. Aracımızın kaporta bölümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Aracımızın boya montaj işlemlerini yaptık. Kaputu, çamurlukları ve ön tamponun değişimini yaptık. Videomuzda zaten detaylı olarak size anlattık boya montajın ilerleyişini. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu ve bunun gibi videoları eğer beğeniyorsanız, hoşunuza gidiyorsa lütfen kanalımıza like atıp abone olup ve bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.